İdeali anlatılıyor. Şu yapılırsa şu sonuçlar elde ederiz diyor. Ama yakın dönemde böyle bir hamle olacak mı?
Alayım çub çubuğumu alayım efendim.
Aa, pardon.
Buyurun hocam.
Bir dakika ya.
Mesut Hakkı Caşın.
Çubuk gösteriyorsunuz bize, korkuyorum ben yani.
Sizinkisi ateş ediyor komutanım.
Yani e,
Onlar tartışırken ben bir bilgi vereyim.
Tamam.
Evet.
Şimdi
Söz as aslanın ağzında programda görüyorsunuz.
bakandır, devlet konuşuyor.
Rusya e, fırsat olunca <laughs> gole atıyorsun.
O kadar yani.
Ba- bakanı konuşturmuyoruz.
Topu kapıyorsun.
Söz aslanın ağzında.
Şimdi şimdi peki bizim yani birlikte ihracatımız bu sene fevkalade iyi gidiyor.
Kıdem var yani. Maşallah.
Peki ihracat nedir? Ürettiğini satıyorsun bir kısmına, iç piyasaya vermiyorsun. Rusya e, bir iki hafta önce ben almıyorum dedi birkaç şeyi. Bak manavda şurada burada sebze
Evet.
Çok güzel domatesler vardı.
fiyatı düştü. Ha, hepsi yarı yarıya düştü.
Buraya bir yorum ben de getireyim Sayın Bakanım.
Ha, şimdi e, şunu da belirtmek lazım. Aslında Türkiye'de tarımda bir sıkıntı var veya çok daha iyisi olabilir kesin. Ama öyle telaşa kapılacak, paniğe kapılacak bir kriz yok.
Evet.
Bunun altında bir de yatan şu: Türkiye'nin çok hızlı şehirleşmesi, sanayileşmesi. Şimdi sanayileşme yanında şöyle diyeyim, şehirlerin kalkınması. Çünkü şehirlerde hizmet sektörü sanayiden daha fazla kalkınıyor. Bu hizmet sektörü nedir? Sigorta, e, turizmdir, sigortacılıktır. Mesela ortaya çıkan her türlü sanayi olmayan hizmet. Bunlar şehirlerde veriliyor. E sonuç ne oldu? Şu anda köyde yaşayan nüfusumuz yüzde yedi buçuğa düştü.
Avrupa Birliği'nin hedeflediği bir şey değil miydi bu? Yüzde dörde düşürün diyorlardı değil mi?
Tamam da onlar da olabilir de şimdi bizim konuştuğumuz Türk tarımının yeterli olması, etmesi.
Yanlış strateji var. Evet.
İşte bunun sonucu değil mi hocam?
Tarım yeterli.
Yani Avrupa Birliği demedi mi Türkiye tarımını yüzde dörde düşür, bunu konuş diye.
Ya, yan, Türkiye için yanlış politikaydı.
Ben şu andaki
Türkiye için yanlış
Belki size
analizi
politikaydı.
güzel şeyler
yapıyorum. Bakın
E, köy
söylemezler hocam.
suçlu suçlu aramıyorum, analizi yapıyorum.
okullarına
Artı e, tablonun tam anlamıyla ekonomik olması için input output denilen yani ithalat ne ithal ediliyor, ne tüketiliyor, ne ihraç ediliyor, bunların çıkması lazım.
evet.
Şimdi buğdayda şu kadar ithalat yapıyoruz. Peki bizim, ben gıda sektöründe çalıştım geçmişte. Bizim aynı zamanda un ihracatımız ne kadar? Makarna ihracatımız ne kadar?
Evet. Tam tam oraya katkı vereyim Sayın Bakan.
Bisküvi ihracatımız ne kadar? Diğer unlu mamuller ihracatımız ne kadar?
Birbirimize katkı vererek ilerleyelim, daha güzel oluyor program.
Biz biz mesela buğdayda ihtiyacımızın yüzde onu kadar bir ithalat yapıyoruz. Aslında şunu ifade etmek isterim. Türkiye ithalatı iki biçimde kullanılıyor. Ya kendi içindeki fiyatları dengelemek için ya da bunu katma değerlendirip satmak için.
Çin
Evet.
Ki ciddi
satmak için.
Makarna yapıp satıyoruz.
potansiyelimiz var.
Kaliteli makarna.
Fakat ilk defa bir şey yaptık. E, yurt içi fiyatları dengelemek için ihracatı kısıtladık. E, bu tabii çiftçinin bütçesini etkileyecek bir şey ama şu Bakan Bey'in söylediği
Ha.
Çiftçinin bütçesini etkilemiyor hocam.
çok önemliydi.
Lütfen. Şimdi bakın.
E,
Aracıların bütçesini etkiliyor.
Mesut Hocam sizi unutmadım, söz
İnşallah
Yani ara, a,
gelecek hemen.
çiftçininkine etkilesin.
çiftçiye bir şey gelmiyor.
Şunu, şurası önemli
Yani orada
Ha o da ayrı bir konu.
Sayın Yakınca.
Evet, o da ayrı bir konu.
Bakan Bey'in söylediği, yani Türkiye daha iyi olabilir.
Türkiye gerçekten kendi potansiyelini, yani fiyatlar bakımından söylemiyorum, fakat kendi gıdasını temin edecek durumda.
Evet, oraya geleceğim ben de müsaade ederseniz.
Ama daha iyi olabilir.
Ediyor da.
Daha iyi olabilir. Buyurun hocam Mesut Hakkı.
Eğer müsaade ederseniz e, Sayın
Buyurun hocam.
Peki etmiyoruz dersek ne olacak?
Bakanım, Sayın e, Melih Bey, bir defa e, çok güzel şeyler konuşuluyor.
<laughs> Latife ediyorum.
Bunu herhalde vatandaşlarımız da dinliyor. Neden bakın? Deminden beri konuştuğumuz çok önemli bir hadise var. Bir risk var. Nedir o? Savaşa bağlı bir açlık riski var.
Evet.
Kıtlık diyor, kıtlık diyorlar. Daha ilerisi böyle.
Aynen.
Gıda paniği.
Şimdi rahmetli babam, dedem anlatıyordu bana, e, bu memleket e, ekmek karnesine de düşmüş.
Virüsü verdik, şimdi kıtlığı vereceğiz, savaşı da vereceğiz.
Öyle mi?
Benim nüfusumda yazıyor.
Evet.
Ayda kaç kilo süt alırmışız?
Heh.
Yani bebekken, ben kırk üç doğumluyum.
Heh, şimdi bir defa şimdi savaştan en çok mağdur olan devletlerden bir tanesi Almanlar.
Kaç tane ekmek, kaç tane bilmem ne.
Hemen gıda stoklamaya başladılar. Çin gıda stokluyor. Bütün devletler bir harbi hazırlık içerisinde. Ki SIPRI kayıtlarına baktığınızda biliyorsunuz benim doktora tezim silahsızlanma. Dünyada silahlanma artıyor. Bu şu demek. Yani demin tarihte verdiğim bin dokuz yüz on dokuz ile otuz dokuz arasındaki yirmi senelik silahlanma payı artıyor. Yani yeni bir soğuk savaştan sıcak savaşa evrilme var. Deminki söylediğime bir şey söyleyebilirim. bin dokuz yüz doksan birdeki Körfez Savaşı aslında şunu ispat etmiştir. Demin söylediğim. Nükleer silah olmadan da bir devlet yerle bir edilebilir. Kaç gün? altı gün içerisinde Irak yerle bir edildi. Nasıl? En ileri hava kuvvetleri kullanılmak suretiyle Irak hava savunması altı gün içerisinde radarları perişan edildi. Artı hava kuvvetleri vuruldu. Uçakların yüz altmış tanesi İran'a kaçtı. Buraya evet çıktığımdan beri söylüyorum.
Ha, doğru, doğru, doğru.
Türk Hava Kuvvetleri'ne yapılan bu alçakça ambargonun kaldırılması lazım.
Güzel.
Yarın Sayın Cumhurbaşkanı bunu söyleyecektir muhataplar.
NATO'daki önemli gündemlerden biri.
Tabii tek kutuplu dünyada oldu Irak hocam.
Ha. Tek çok hocam ve şu var.
Yani onu da onu da atlamayalım. Yani dünyada Amerikan vahşetine dur diyecek bir başka güç yoktu.
Hocam Amerikan vahşeti ben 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 uçağıma bakarım.
Yeltsin diye bir hokkabaz vardı.
Uçacağım teyyareye bakarım ben. E biz Alman Alman uçağı da kullandık, hepsini de kullandık.
Ama bu bir vahşetti hocam. Savaşın ilk günü, savaşın ilk günü yedi bin yüz altmış sekiz Iraklı sivil Müslüman öldürüldü hocam.
Ha.
Vahşettir bu yani. Bunun adı vahşettir yani.
Şimdi şuraya gelecek bir saniye.
Ben de orayı söyleyeyim yani müsaade ederseniz.
Allah razı olsun. <laughs> ee, e, şimdi buradaki şey şu. doksan bir Savaşı şunu göstermiştir. Konvansiyonel bir yıkım nükleerden daha tehlikelidir. Ve altı gün içerisinde bir devleti devreden çıkarabilir. Irak dünyanın en kuvvetli yedi sekizinci ordusuydu. Artı İran Savaşı'yla da derin bir deneyimi olan ve çok önemli.
Deneyimi vardı.
Bakın bugün bahsediyoruz. Füze atıldı, zırt atıldı, pırt atıldı. Bu savaş aslında İran-Irak Savaşı'nda başladı. Neden? elli altı model Fırat füzelerini İran'a attılar ve kafasına kimyasal başlık koydular. İran pert oldu. O zaman geldi bize demin sizin dediğiniz gibi Batılılar size dediler iki yüz elli tane bedava Tornado uçağı vereceğiz. Yok dedik, biz istemiyoruz. Biz kendi uçağımızı yapacağız. F on altıya geldik. Bir noktaya geldi Türkiye.
Bakın otuz sene içerisinde Türk mühendisi, Türk ordusu kendi tayyaresini yapabilecek kapasiteye geldi. Bu çok önemli.
FETÖ'ye rağmen.
Evet.
Doğru. <laughs>
Çok çeşitli faktörler var. Ha şimdi gelelim buradaki <laughs> konuştuğumuzun meselenin, kıymetli hocam değerleri verdi. Siz çiftçinin neden e, bu kadar sıkıldığını söylüyorsunuz. Hocam e, sayın bir bakan olarak devlet e, şeyini, ricalini anlattı. Benim tespitim şu bir. Üretim, tüketim, arz ve talep dengesinde bir dengesizlik var. Temel şey bu. İkinci husus şu. Sizin az önce söylediğiniz Birleşmiş Milletler Gıda Tarım şeyine göre üç sene önce verdiği şey şu. Eşi görülmemiş felaket düzeyinde gıda güvenliği sorunu uyarısı var. O zaman Türk milletinin de Türk devletinin biraz sonra göreceğim e, önerilerimiz olması gerek.
Tabii.
Peki sebepleri neler bunlar? Bir, bir defa tohum fiyatları ve ilaç fiyatlarının büyük bir yükselme var.
Evet. Gübre.
İki, gıda talebinde artış var. Tarım ticaret politikası yeniden değişiyor dünyada. Neden? E, tedarik zincirleri değişiyor ve Covid bunu katladı. Şimdi geleceğim. Ekilebilir tarım alanları daralmıştır dünyada.
Evet.
Neden? Az önce Sayın Bakan'ın dediği gibi kentleşme, ekilebilir tarım alanlarını azalttığı gibi demografik hareket
Tabii.
Global ölçekte, global ölçekte, değil mi?
kentleşmeye doğru gidiyor. Evet, şimdi bakalım su sıkıntısı,
Bizim bu sulama biraz arttırabilir, sulama yatırımları.
sonra Türkiye'ye geleceğim müsaade ederseniz.
Hı hı.
Su sıkıntısı artmıştır. Ben Pakistan'a gittiğimde insana içecek suyu yok ya. Bırakın yıkanmaya suyu yok.
Evet.
Peki başka nedir? Pandemi kriziyle toprakta bir fakirleşme de başlamıştır ve tuzluluk oranı artıyor. Yani topraktan aldığımız geçmişteki verimle bugünkü azalmıştır. Bir başka husus, efendim?
Yeraltı sularında da bir azalma var değil mi? Yeraltı su kaynaklarında da bir azalma var.
Evet, hepsi birbirine bağlı. Yani kapalı kaplar gibi. Bir başka şey topraktan aşırı iklim olaylarıyla beraber erozyon artmakta.
Hı. Vahşi sulama da şey.
Yeni kuşaklar, en önemlisi bu. Türkiye'deki şey, ortak şey de bu. Yeni kuşaklar ne fındık topluyor, ne tarlaya gidiyor, bana ne diyor. Ondan sonra gitsin başkası yapsın. Türkiye'deki sorun da bu. Şimdi Suriyeliler, Afganlılar, başkaları gelip tarlayı sürüyor. Bir başka husus,
Afganlar çobanlıkta iyilerdir hocam.
ha şimdi e, artan mazot fiyatlarıyla beraber gübre fiyatı ve nakliyat fiyatı hepsi
Çoban.
Evet.
birbirini katlayarak geliyor ve Ukrayna Savaşı bunu yükseltip sertleştirip pik noktasına taşıdı. Neden? İki tane devlet var burada. Ukrayna ve Rusya. Sadece Rusya dünyadaki şeyin e, e, gübrenin yüzde on beşini karşılıyor. Gübre olmadan bir şey yapamazsınız, bunu anlatacağım. Şimdi yoksullaşmayla beraber kıtasal göç başladı. Yani bu hadise Afrika'dan büyük bir kitlesel göçü ne yapıyor? A, a, evet.
Aşağıdan geliyor değil mi? Yukarı doğru, verimli topraklarda doğru.
Evet. Şimdi diğeri Hindistan'da da var aynı şey. Fakat bu çiftçinin gübre kullanamaması çok büyük bir sıkıntı. Neden? Gübre kullanmadığı zaman Sıkıntı var. Türkiye'de ithalatını yapıyor şeyin.
Reklama bir dakikamız var. Siz bir toparlarsanız.
Peki e, o zaman e, şöyle söyleyeyim, fiyatı vereyim.
Dönüşte devam edeceğiz bu gıda konusuna.
iki yüz yetmişten yedi yüze yedi yüz elli dolara çıktı gübrenin fiyatı. Bu evet fosfatlarda.
Fosfat krizi oldu.
Şimdi döviz fiyatlarındaki artışı da şey yaptığında benim çiftçim gübreyi alamıyor. Peki gübre alamayınca ne olacak? Toprağa atamayacak adam bunu.
Evet.
Niye? Diğer tarımları kullanacak. İki çeşit gübreleme var biliyorsun. Toprağın alt ve üst diye. Buğday daha altta nedir? Üst gübrelemede buğday ve arpa çok fazla gübre istemiyor. Çünkü toprağın belli bir kesiminden bunu alıyor. Ancak e, ayçiçeği, pancar, pamuk, mısır farklı.
Pancar.
Bunları topladığımız zaman çiftçinin daha ucuz azot ve fosforu eksik gübrelemeyle bize bir sıkıntı getiriyor. Sırtımızda bu olacak.
Güzel.
Yani tedbir almazsak şayet.
Tabii ki.
Bu nedir efendim? Arzın düşmesi. Arz nasıl düşecek hocam? Eksik gübrelemeyle doğrudan verim rekoltesi azalacak. Dünyadaki geçen bu kırılma, kırılma iki bin sekiz, on iki ve yirmi ikide. Demek ki her on senede bir böyle bir kırılma yaşanıyor ve bu fiyatı yükselttiği için de gıda enflasyonuna sebep.
Çok güzel.
Şimdi müsaade ederseniz
Çok güzel sistematik şekilde anlattınız hocam.
Çok güzel ekonomik güvenlikle ilgili.
Türkiye ne yapacak onu anlatayım.
Türkiye ne yapacak? Bu çok önemli. Mesela et fiyatlarında yüzde kırk sekize varan zam var.
Sulamadan başka kalemler de var.
Evet.
Çok önemli. Bunu konuşmalıyız.
Bunu konuşacağız. Şunu da soracağım. Az önce dedim.
Enerji tarafı da var.
Avrupa Birliği'nin işte Türkiye'deki tarımsal nüfusun azaltılmasına yönelik Hı.
Sulamadan hariç.
tedbirleri vardı. Sayın Bakan suçlu aramıyoruz dedi. Suçlu aramıyorum ama bu politikalardan e, geri dönmezsek çözüm bulamayacağız.
Uyan Bey Kaptan.
Dolayısıyla bunun konuşulması gerekiyor.
Güzel.
Gaffar Yakınca'ya bu anlamda soracağım. Avrupa Birliği'nin bu tarımla ilgili politikaları nelerdir?
Söylemek isterim. Reklamdan sonra söylemek isterim.
Ama bir reklam arası, lütfen bir yere ayrılmayın.